Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Fonksiyonlar konusuna, onuncu sınıflar fonksiyonlar konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kısım daha çok T Y T'de soruluyor. Evet ama A Y T için de önemli. A Y T fonksiyonları hazırlananlar da buraya değinmeden, buraya çok bakmadan ilerlemeleri pek mümkün değil. Şunu hatırlatayım arkadaşlar. Kazanımlarımız var. Matematik öğretim programından alıyoruz kazanımlarımızı. Doğrudan size sorulacak olan bilgi nedir? Bakın burada görüyorsunuz. Diğer taraftan da örneklerimiz var. Örneklerimiz de Türkiye'nin alanındaki en iyi yayıncılarından birisi olan Karekök Yayınları'ndan geliyor. Ee, videonun altındaki açıklama kısmında da Karekök Yayınları'nın ilgili kitaplarının linklerini bulabilirsiniz. Şimdi geldik. Ee, ne diyor? Gerçek hayat durumlarından doğrusal fonksiyonlarla ifade edilebilenlerin grafik gösterimlerini yapar. Şimdi hem grafik gösterimlerini yapacağız hem de burada biraz grafik yorumlama yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle çekileyim isterseniz siz bir bakın, bir deneyin. Ee, nasıl olur, nasıl biter diye. Ee, birinci sorunun iki kısmı var. İkinci soru tek kısımdan oluşuyor. İlkine bakalım. Direkt doğrudan e, sorulardan ilerleyeceğim. Çünkü zaten dikkat ederseniz fonksiyonlarım doğrusal fonksiyonlar. Ben bunların nasıl çizildiğini zaten biliyorum. Şimdi geldim ilkine. Diyor ki bana grafiklerini aynı koordinat düzleminde çiziniz. Ha, aynı koordinat düzleminde. Beraber çizeceğiz grafikleri. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. sıfır dokuz aralığında çizeceğim grafiği. Dikkat ederseniz. Çünkü fonksiyonlar burada tanımlı. Fx ve gx diye fonksiyonlar var. Biri gelir fonksiyonu, fx gelir fonksiyonu, gx de gider fonksiyonuymuş. Şimdi x yerine sıfır yazarsam, şöyle diyelim, x eşittir sıfır yazarsak f sıfır ne olur? on sekiz eksi iki çarpı sıfırdan on sekiz olur. G sıfır kaç olur? G sıfır da üç olur değil mi? X yerine sıfır yazarsam sıfır artı üçten üç. Bir de dokuz yazalım. Hı hı. Bir de dokuz yazalım. F dokuz ne yapar? on sekiz eksi dokuz kere iki on sekiz. on sekiz eksi on sekiz sıfır. G dokuz ne yapar? G dokuz da arkadaşlar dokuz artı üçten on iki yapar. Hmm. Hemen çizelim. Şuraya şöyle. Hı hı. Evet, sıfır. sıfırdan dokuza çizeceğiz. Şurası da dokuz olsun. Fx'in e, sıfırdaki değeri on sekiz. Fx'i şöyle maviyle çizeyim. Şurası on sekizmiş arkadaşlar. F dokuzda sıfırmış. O zaman bakın şu grafik olacak değil mi? Şu olacak. Bu fx'in grafiği. Diğer taraftan gx ne yapıyor? üçten başlıyor. on ikiye kadar gidiyor G dokuzda. Bunu da morla çizelim. üçten başlıyor. Şurası üç olsun arkadaşlar. Şöyle üç olsun. on ikiye kadar gidiyor. Şurada on iki olsun. Şöyle dokuzda ama on ikiye gidiyor değil mi? Bakın şuraya gidiyor. Şöyle mi? Hı hı. Şöyle bir şey oluyor değil mi? Şurada da kesişiyor grafikler dikkat ederseniz. Bunu çizdik. Şu da G X. Hı hı. Evet. Diyor ki bana gelir ve giderin eşit olduğu zamanı bulunuz. Yani e, şurası şurası e, bin T L diye verilmiş gelir gider tablosu. Burada zaman, burada yıl arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu yılda durum şu. Gider geliri çok aşmış. Eşit olduğu tam bu noktayı soruyor bana. Burada ne zaman eşitlenir diyor. E gelin fonksiyonları eşitleyelim. Yani on sekiz eksi iki x ile x artı üç ne zaman birbirine eşit olur? iki x'i karşıya atarsam eksi iki x'i karşıya attım. E, artı iki x oldu. üç x burada ne oldu? on beş. O zaman x eşittir beş mi? Bakın beşinci yılda ne oluyormuş? Gelir ve gider birbirine eşit oluyormuş. beş verirsek bakın dikkat edin, on sekiz eksi on sekiz. beş artı üç o da sekiz yapıyor. Birbirine eşit oluyor. Gelelim ikinci örneğime. Bir aracın deposunda kalan yakıt miktarının süreye göre değişiminin doğrusal grafiği aşağıda verilmiş. Bir yakıt değişimi vermiş. Ne yapmış? kırk sekizde başlamış. altı saatte ne yapmış bu vatandaş? Sıfıra inmiş. dört saat sonra aracın deposunda ne kadar yakıt kalır diyor. E, o zaman şöyle diyebilir miyim? Şöyle diyebilir miyim? Bunun fonksiyonuyla da ifade etmek mümkün. Hmm. Gelin fonksiyonla ifade edelim. Fx eşittir ax artı b'dir değil mi? Doğrusal fonksiyon olduğu için formatı bu olmalı. Şimdi f sıfır nedir? F sıfır kırk sekiz arkadaşlar. O zaman şöyle mi? X yerine sıfır yazarsam ax gitti, b kaldı. O zaman b kırk sekiz olmalı. Yani şöyle bir şey olmalı. Fx eşittir ax artı kırk sekiz. Bakın altıdaki değeri de sıfır. O zaman x yerine altı yazarsam altı a artı kırk sekiz eşittir sıfır olacak. Buradan da a'yı eksi sekiz bulur muyum? Nasıl bulduk hocam? kırk sekizi karşıya attık. Eksi kırk sekiz her iki tarafı altıya böldük. O zaman fx şöyle oldu mu? Fonksiyonum şöyle verilir mi? kırk sekiz eksi sekiz x diye verilir mi? Bence verilir. dört saat sonra ne olur? F dörde bakıyorum. F dört arkadaşlar x yerine dört yazarsak kırk sekiz eksi sekiz çarpı dört otuz iki. kırk sekiz eksi otuz iki ne yapar? on altı litre ne yapar? Yakıt kalır dördüncü saat sonunda. Doğrusal fonksiyonlarla ilgili arkadaşlar, uygulamayla ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Çok fazla örnek çözmüyorum. Çünkü aynı mantık, yani ya grafik çizdiriyor ya sana grafiği yorumlatıyor. Bu şekilde ilerliyor. Bunun devamında arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen ona da bakalım. Birebir fonksiyonlar, örten fonksiyonlarla ilgili uygulamalar yapacağız. Onların grafiklerine bakacağız. Oraya da bekliyorum sizi. Hepinize sağlıklı günler ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.